Biz medresedeyken Seydam Molla Süleyman rahmetullahi aleyhi Ramazan ayı da huzuruna gittim. Dedim ki Seydam bana zekat düşer mi? Malum biliyorsunuz ben medrese başladığım için ailem de dışladı. Çevrem de dışladı. Yani böyle ortada dımdızlak kaldım. Sadece 200 TL'm var. Geldim dedim Seydam bana zekat düşer mi? Seyda rahmetullahi aleyh dedi nasıl zekat, sen öyle bir sermayen var mı nisap miktarı falan? Valla dedim Seydam bir tek 200 liram var. Başka da hiçbir şeyim yok. 200 TL. Varım yoğum 200 TL. Öyle deyince ya o dedi aslında dedi Ahmet Hoca, dedim buyur Seydam. Aslında dedi Allah sana şu an çok büyük bir lütufta bulundu. Dedim nedir Seydam? Dedi sen varın yoğun 200 TL mi şu an? Dedim maddi olarak o Seydam, başka hiçbir şeyim yok. O zaman dedi gel ömründe bir kere Ebu Bekir Sıddıklık yap. Çünkü Allah'ın izniyle ben inanıyorum sen çok zengin olacaksın. O paraları vermek zordur. Fırsat bu fırsat. Bu 200 TL'yi komple ver. Söyle ya Rabbi ben 40'ta 40'ını verdim. Tamam Seydam dedim, kabul ettim. Kime vereyim Seydam? Dedi kapıyı aç. İlk açılır açmaz kapıyı kim çıkarsa ona ver. Kapıyı bir açtım, bizim bir tane hoca. Hocam dedim müsaade var mı? Buyur. Al bu 200 lira zekatım. O da çarpıyor, çarpı 40 yapıyor. Ya hocam sen bu kadar zengin mi? Yok valla dedim ben Ebu Bekir Sıddıklık yapacağım. Bugün Ebu Bekir Sıddıklık. Vallahi billahi tillahi. Bir ay geçmedi. Annem aradı, çabuk geleceksin eve. Bak normalde ailemle sıfırlaşmışız. Annem aradı geleceksin. Anne param yok. Ya borç et, ben seni parasız geri yollamam. Annem yedi köyün ağasının kızıdır. Neyse borç ettim para. Gittim annemin yanına, buyur anne. Dedi bazı sarıklı zatlar rüyama girdi. Dediler işte Ahmet'in babasından ne kalmışsa hepsini Ahmet'e vereceksin. Bilmem şöyle böyle falan. Baktım Doğu Beyazıt'tan arsalar, 60 dönüm araziler. İşte Doğu Beyazıt'ın tam İran sınırında şu an bile yani 1,5 dönümdür. Muazzam bir yer yani tam çarşının ortasında. Ondan sonra Yeşilpınar'da bir daire. Ondan sonra bir bohça getirdi, içinde dolarlar, eurolar, altınlar, her şey var. Ya dedim demek ki Ebu Bekir Sıddıklık yapmak lazım ama yani şu an o varlığı